Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oynuyor? Et adam.
Evet arkadaşlar şöyle. Yani Ayaz oynuyor, ben çekiyorum. Şöyle.
Evet.
Öyle inelim arabamızdan, değil mi?
Yok Emir sen oynuyorsun. Ben çektim.
Tamam arkadaşlar. Şu an ben oynuyorum arkadaşlar.
Atılıyor.
Ben Emir. Emir.
Kır. Aç.
Ne oldu sanatı?
Ben acıktım. Ben.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Deli geldi.
Deli.
Ve burada da bir deli var. Arkadaşlar dün akşam video yapmıştık ya. O
O gün o zaman arkadaşlar yağmur yağdı, gök gürledi. O yüzden video çekemedik, özür dileriz, değil mi?
hayır dün çektik attık. Çardakta yangın varmış.
Evet arkadaşlar.
Ondan hayır bir de Hazal bok yedik kelimesini öğrendi.
Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar.
Hazal de bakayım bok yedik.
Boku yedim.
<laughs>
Boku yedim.
Arkadaşlar şöyle.
Sese bak. Orada lan. Et adam.
Evet arkadaşlar.
Boku yedim.
Hadi bir sus.
Ya sus.
Şöyle arkadaşlar. İlk önce
He. Git.
Bıktım ben.
Aşağıya bak.
bak dersen bak.
Hazal.
Bak Ayaz. Bu bak.
Boku yedim.
Vur eline. Eline vur.
Benim dedim. Benim baba.
Sus.
Benim dedim.
Sus.
Benim.
Hazar bir sus.
He. He. Emir. Biz bence kaçak buradan Hazal.
Boku yedim.
<laughs> Biz kaçak yoksa tatlı köyü boyunca.
Boku yedim.
Şımarırsa aşağı inecek.
Hiçbir şey yap.
Burada oturuyorsunuz, içeri gelmiyorsunuz.
Ya anne Azal Azal. Azal'ın odasına git.
Hayır, Hazal'ın odaya gitmek yok, orayı kapatıyorum.
Koridorda otursak. Koridorda otur.
Evet arkadaşlar şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Göç et. Ben Emir'in ya.
Video çekmek yok.
Şöyle arkadaşlar.
Ararım annesini. Video çekmek yok.
Anne.
Şöyle arkadaşlar. Ben hangisini kurtarayım lan?
Kızı kurtar. Domuz kızı değil.
Hangi?
Öbür kızı.
Öbür kızı kurtaracağım arkadaşlar. Ay.
Domuz kızı ben kurtarmaya çalıştım.
Kurtardın mı? <laughs>
Gitmişim zehire atlamışım.
Hı?
Zehire atlamışım işte ölmüşüm. Bu domuzun oradayım. Domuz çıkamıyorum. Domuzla oynuyorum.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Burayı açacağım arkadaşlar. Malet adamımız geliyor.
Mal ya, değil mi?
Evet arkadaşlar şöyle. Şöyle bu bana lazım arkadaşlar.
Deniz üstü köpürür. Ey canım ninanay ninanay ninanay.
Arkadaşlar bu azıcık deli olabilir.
Sümüklü bokaço.
Şöyle arkadaşlar.
Vay yüze bağımlı.
Ağzına tükürürüm. Diyor arkadaşlar mal gibi. Neyse arkadaşlar şöyle.
Ya ben diyecektim. Hı.
Bak ne yapıyor? Şöyle arkadaşlar.
Geliyor.
Silahımızı alalım bir.
Mermi al mermi. Neredesin uşak? Buradayım uşak.
La oğlum yeter la.
Bak şöyle yap. Neredesin uşak?
Neredesin başım?
Nerede? Ondan sonra o da Atatürk'ü yok.
Şöyle arkadaşlar ben oynuyorum. Bu et adam mal.
Ha. Şeyin yanına gitti.
Domuzu vurayım mı?
Hı. Bak böyle oldu.
<laughs> Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi?
Şu kızı kurtaracağım.
Domuz ölürken poposunu yükselterek öldü.
Evet arkadaşlar. Şunu ben buraya koyayım ki lazım olur. Evet arkadaşlar ilk mavi anahtarı açarak başlayalım bir. Gel mavi anahtarım.
Puan puan. Arkadaşlar ben oynuyorum.
Evet.
Bunu kurtaracağım arkadaşlar.
Aç. Kurtardım.
Şimdi kırmızı anahtarı almaya gidiyorum arkadaşlar.
Le ilk silah al ne olur ne olmaz diye.
La oğlum zaten görmez.
Canlanırsa.
Zaten bizi görmüyor ki.
Evet. Hayır ama sesi duyuyor.
Duysun. Ölüyor daha.
Bak popoya bak. <laughs>
Hemen.
O şifreyi ne yapacağım?
Kırmızı anahtarı da kullanacağım.
Uyandı.
Arkadaşlar ya. Böyle şeyler olabiliyor. Özür dileriz.
Yani bizim suçumuz yok.
Evet bu mavi.
Hem bu internetli hem de interneti kapatıp reklam çıkmasın diye.
Ha oğlum. İnternette değil bu.
Ha, o zaman interneti kapatalım. Reklam çıkmaz.
Bir arkadaşlar bak. Doğru söyledi. La oğlum şey nerede la? Ben bir şu çekici bulayım ha.
Ne bileyim.
La oğlum ben şu çekici.
Ben ne yaptım onunla biliyor musun? Şunu şey ne yapmaya çalışıyorum.
Şöyle arkadaşlar. Son kaldı eldiven. Eldiven lazım arkadaşlar bana.
Neden?
Çünkü eldivenle o şeyi alacağız. O yuvarlak şeyi alacağız. Zehirli şeyin içinde. Ondan sonra da bak şuraya takacağız bak. Aa, şuraya takacağız. Eldiven aşkım neredesin?
Bak buradayım.
Aa, o yanlış la. <laughs> La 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 öldü. Gel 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 gel.
Gelmesini bek. Gel gel gel. Yallah cehennem.
Cehennem de seni bekliyor. Cehennem. Bizim
<laughs>
bu lan.
Kırdı lan. Ana kırdı, telefonu kırdı. Ana.
Lan ne yapacağız?
Neyse oyna. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar.
Anne biliyor musun?
Yapma! Bak seni dövelim Azal. Lan oğlum bak. Bu kaç TL biliyor musun? Bunu yaptırmak küçücük bir şey falan değil ha. Bunu
Dur.
Eldiven yaptı.
Çünkü zehirin içine sokamazdım elimi. Sokarsam ölürüm. Ha bu ne?
Ne öldürdün sen? Ne yapayım lan? Ne orada?
Oğlum şunu bayıltacağım ya.
Ha.
Son bir mermi arkadaşlar. Lan.
Bayılmazsa öbür çareyi yapacağız. Gel lan.
Git git git.
Yallah cehenneme.
I got you.
<laughs> Şimdi öbür silahı bayağı yakınına koy bence.
Arkadaşlar bakın şimdi. Son bu.
Evet.
Açayım mı?
Aç. Aç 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 aç. Kaçırdı.
Yallah cehennem.
La bu kız hiç benzemiyor arabadaki kıza.
La oğlum bak. Bunun hepsini değiştireceğim ha.
Öyle öyle yapmamız gerek.
Bunu çıkartacağım. Telefoncuya götürdüğümde hepsini değiştireceğim. Çünkü bu olmaz.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.